Azerbaycan'dan kalkan ve Türkiye'ye dönüşte Gürcistan-Azerbaycan sınırındaki Kakheti şehrinde düşen C yüz otuz tipi kargo uçağında yirmi asker şehit olmuştu. Uçak kazasının ardından yürütülen arama kurtarma ve kaza inceleme çalışmalarının tamamlanmasıyla şehit olan askerlerin naaşları dün gece Ankara'ya getirildi. Şehit hava pilot Üsteğmen Cüneyt Kandemir için Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde öğle namazına mütakip cenaze töreni düzenlendi. Şehit Cüneyt Kandemir'in naaşı daha sonra Ankara'nın Gölbaşı ilçesi Ballıkpınar köyünde bulunan Ballıkpınar Mezarlığı'na defnedildi. Düzenlenen cenazeye çok sayıda üst rütbeli komutanlar, polisler ve şehit yakınları katıldı.
Cenaze duasını bilen cenaze duasını, bilmeyen de dua niyetiyle Fatiha-i Şerife'yi okuyabilir. Dördüncü tekbir, selam. Saygıdeğer
Rabbim Cüneyt Kandemir kardeşimizin şehadetini kabul eylesin. Sizlerden dünyevi ve uhrevi hak ve hukukunuzu helal etmenizi istiyorum. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul. Allahu Ekber. El Fatiha.